Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Burada kendimi tanıtıp bu oyunda maç yapacağız. İsmi Spider Stickman'di galiba. Bilmiyorum, tam görmedim. Bu oyunu biraz oynadım. Sevdim. Şimdi neyi seçsem? Spider-Man mi? Ben kral oyuncuyum. Oyunlarda iyiyimdir yani. Öyle söylemek istedim. O bunu almışım. Bir şeyin de farkında değilim. Her neyse, tamam. Dövünelim. Allah Allah. Neyse. Neler varmış? Story mode. Think angry you want. Angry. Bayağı kızgınmış. 30'da mıyım? Aha arkadaşlar, Hulk'a karşıyız. Bu beni korkuttu. Arkadaşlar, bunu kazanırsak Hulk'ı kazanıyoruz diye biliyorum ben. Oo, bak sevdim. Benim sevdiğim türdenmiş. Hayır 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 hayır. Ya böyle şans olabilir mi ya? Hulk'ı sevmiyorum demiştim. 5 kere denedim. Ama olmuyor. Al güçlü ya. Arkadaşlar, belki sizden kazanan vardır. Oha ya, onlar bile mi geldi ya? Arkadaşlar, Hulk aşırı zor. 30. level ama. Ama kazanmam gerek. Hadi lan. Oğlum ölsene. Arkadaşlar, becerikliyim derim. Gerçekten becerikliyim. Ama bu gerçekten güçlü. Ne oldu lan buna? Her neyse. Bakalım neler varmış bunda alabileceğimiz. Durun arkadaşlar.
Ya Facebook ne ya? Spider Stickman Fighter'mış ismi. Orada gördüm. Bakalım mesela bu bir video. Ya da 13.000 TL. Arkadaşlar ben sizi bekletmek falan diye bir amacım olmadığından 10.000 TL'yi vermeden geçiyorum. Bu kaçmış 20.000. Aa. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Ben bu videoyu izleyip sizinle bu şeyi Ve yeni silahımız bu. Hulk'un kullandığı neydi? Iron Man silahını deneyelim. Ya da ben bunu alacağım ya. Hadi bakalım. Hulk'ı bu sefer yeneceğim abicim. Onunla oynadığım birçok maçı kazandım. Yani neredeyse hepsi. Sadece bir. Bu özelliği var nedense. Ve uçuruyor. O Aa, öyleymiş. Biraz şaşırdım. Ne oldu diye. Ya. Hop hop hop. Hop. Oh. Arkadaşlar ilk defa böyle bir şey oldu. İnanamıyorum. Ama canım bitirecek ben bunu. Abi bununki ne zaman olacak? Ya abi ya. Ya bu videolar da. Neyse arkadaşlar bu son deneme. Bundan sonra video bitiyor. Yerim sanma. İşte bu arkadaşlar. Hulk'ı aldık galiba. Ben öyle biliyorum. Güle güle.